Merhabalar, ben Profesör Doktor Mete Köksal. Lokman Hekim Üniversitesi Helal Ürün Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktayım. Merkezimiz bünyesinde belgelendirme faaliyetleri başta olmak üzere araştırma, geliştirme, proje ortaklıkları gibi faaliyetleri birlikte yürütmekteyiz. Bu yıl Türkiye'de ilk defa olmak üzere Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Helal Ürün Geliştirme Tezli ve Tezsiz Yüksek Lisans programını açmış bulunmaktayız. Programımız multidisipliner bir program olduğu için programımıza Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Veteriner Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin ilgili birimleri, beslenme diyetetik gibi. Bunların dışında mühendislik fakülteleri, işte gıda mühendisliği, kimya mühendisliği gibi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Turizm Fakültesi mezunları, bunlardan ilgili olanlar programımıza başvurabilir. Belgelendirme faaliyetleriyle ilgisi olanlar ya da herhangi bir alanda, bu gıda olabilir, kozmetik olabilir, iktisadi alan olabilir, turizm alanı olabilir, helal ürün ya da hizmet geliştirmek isteyenler programımıza başvurabilirler. Bunun dışında programımıza başvuru koşulları nelerdir? Bunların hepsi web sitemizde ayrıntılı olarak yer almaktadır. Eğer Lokman Hekim Edu.tr üniversitemizin sitesini tıklarsanız orada Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesi altında yüksek lisans programları var. O yüksek lisans programlarının altında da bizim programlarımızın isimlerini bulabilirsiniz. Ayrıntılı bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Ağustos ayı itibarıyla kontenjanlarımız belli olacak. Eğer web sitemizi duyurular kısmını takip ederseniz buradan tezli ve tezsiz bölüme açılan kontenjanları ve başvuru koşullarını görebileceksiniz. Web sitemizdeki açıklamalar dışında herhangi bir sorunuz ya da aklınıza takılan bir şey olursa iletişim bilgilerimiz de ekte yer almaktadır. Şimdiden başvuracak adaylara teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.